Sesini tanımıştık. Şimdi benimle birlikte U sesinde olan şey, e, nesneleri bul, tamam mı? Şimdi bana yardım et lütfen. Uçak. Uçak. U'la başlıyor mu? Evet, doğru bildin. Uçak. Yakaladık. Uğur böceği. Uğur böceği. Uğur böceği. Evet. Balon. Ba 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 balon. Dadat. Balonda U yok. Uçurtma. Uçurtma. Evet, ondan da U çıktı. Şapka. Şapka. Evet. Maalesef şapkada yok. Ç ç çorap. Ç ç çorap. Çorapta da yok. Uçan daire. Uçan daire. U UFO da diyebiliriz. Evet, onu da yakaladık. Ördek. Ö, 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 ördek. Üzgünüm ördek. Kurabiye. K, k, kurabiye. Üzgünüm kurabiye. Demek ki neymiş? Uçak, uğur böceği, uçurtma ve U F O'da U sesi varmış. Bugünkü sesimiz U. Şimdi de buradakileri bulmama yardım et lütfen. Çünkü benim kafam çok karıştı. Evet, sesimiz U'ydu. U sesini arıyoruz, tamam mı? Ga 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 gazete. Ga ga gazete. Üzgünüm gazete. Uçak. U uçak. Evet, doğru bildin, uçak. U F O. U F O. U F O. Evet, U F O'da da vardı. Un. Hani ekmeğin yapıldığı, simitin, poğaçanın yapıldığı, keklerin yapıldığı. Efendim? Un. Un. Evet, unda da var. Doğru dedin. Zarf. Zarf. Üzgünüm. Uçurtma. U uçurtma. Evet, onu da yakaladık. Ve son bir tane kaldı. Uğur böceği. Uğur böceği. Yakalayayım mı? Peki, seni mi kıracağım? Evet, U'larımıza bakalım. Uçak, un, U F O, uçurtma, uğur böceği. Aferin sana Civciv. Bütün U'ları yakaladık.